Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda nasıl Applock şifresi kaldırılır arkadaşlar. Arkadaşlar, bu tüm Applock'lar için geçerlidir. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir Applock programı var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nasıl Applock şifresi kaldırılır? Arkadaşlar, şimdi Applock şifresi konulmuş bir uygulamaya girelim. Instagram arkadaşlar, gördüğünüz üzere Applock şifresi var arkadaşlar. Bakın, hala Applock şifresi. Arkadaşlar, çıkıyorsunuz. Arkadaşlar, ayarlar bölümüne gelerek arkadaşlar, ayarlara geldikten sonra uygulamalara basıp arkadaşlar buradan AppLock'u seçeceksiniz. Biliyorum, kanalımı daha yeni kurdum. Çok beğeni almak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere AppLock burada. AppLock'a tıklayın arkadaşlar. AppLock'a tıkladıktan sonra aşağı inip gelişmiş üstte görülebilen uygulamalar var. Arkadaşlar, ona tıklayıp kapatın arkadaşlar. Herkes de açık olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Instagram'a giriyoruz. Gördüğünüz üzere Applock şifresi kaldırıldı. Arkadaşlar, Instagram'a da takipçi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Adım w.fuatulun arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz arkadaşlar.